Zafer bir kürsü değil, bir makam hiç değil. Zafer emeğin alnındaki çizgi, direnenin dimdik duruşudur. Bugün kazandıysak bir kişinin değil, omuz omuza verenlerin, gecesini gündüzüne katanların, umudu bırakmayanların zaferidir. Ve bilinsin ki bu daha başlangıçtır. Çünkü biz kazanınca şımarmayan, kaybedince vazgeçmeyen bir geleneğin adıdır. Sendikamızın şube delege seçimleri kapsamında yürütülen süreçte 15 sandıkta toplam 150 delegenin belirleneceği seçimlerin büyük bölümü tamamlanmıştır. Seçime katılım oranı %95'in üzerine çıkmıştır. Tebrik ediyorum. Bu yüksek katılım emekçilerimizin sendikasına sahip çıktığının açık göstergesidir. Kesinleşen sonuçlara göre İsdemir'de 116 delegenin, Ekinciler'de 11 delegenin, Yolbulan'da 2 delegenin, Emte Kablo'da 2 delegenin, yani toplamda 131 delegenin tamamı bize teveccüh göstermişlerdir. Teşekkür ediyorum.
İşte başkan, işte sendika! İşte başkan, işte sendika!
Yarın MMK fabrikamızda, MMK fabrikamızda son seçimimiz olacak. İstiyoruz ki, gönül arzu ediyor ki oradaki 19 delegenin tamamı da bizim olacak. Ondan yana kuşkum yok. Sizleri bir kez daha tebrik ediyorum.
Mehmet Başkan nerede? Biz oradayız.
Beraberlik çağrısı yaparak sürece katkı sunan başta Genel Başkanımıza ve Genel Merkez yöneticilerimize, seçimlerin huzur ve sükunet içerisinde gerçekleşmesi için gerekli imkanları sağlayan işverenlerimize, süreci sorumlulukla yürüten şube yönetimimize, temsilci ve delege kadromuza, sandığa giderek iradesini ortaya koyan değerli emekçi arkadaşlarım başta olmak üzere tüm emekçi kardeşlerime ve saygıdeğer ailelerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Ayrıca destek ve dualarıyla bizlere güç veren tüm gönül dostlarıma şükranlarımı sunuyorum. Ortaya çıkan iradenin sendikamız ve emekçi kardeşlerimiz adına hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Bugün de yarın da bu göstermiş olduğumuz delege seçimleri Gücümüzden dolayı daha da fazla hizmet edecek. Bu sonuç yükümüzü artırıyor, sorumluluğumuzu çoğaltıyor. Dolayısıyla yarınları hep beraber üyelerimiz adına, ülkem adına, o bölge adına daha güzel şeyler katmak için mücadele vereceğiz. O bölge bu sendikayı göklere çıkardıkça oradaki bir grup deliriyor, çıldırıyor. İnşallah şube kongrelerimiz aynı orada olduğu gibi birlik beraberlik içerisinde teşkilatına, genel başkanına, genel yönetim kuruluna hak işe sahip çıkacak şekilde devam ediyor. Bu 7. kongremiz olacak. İnşallah Temmuz ayında büyük kongremizi yaparak yeni bir yol haritasıyla bu sendikayı dün batırmak isteyenlere inat bulunduğu yerden daha ileriye aldığımızdaki sayılar belliydi, gücümüz belliydi. Daha ileriye nasıl götürülürmüş? Türkiye'nin sendikası olmanın ötesinde uluslararası sendikal camiada Hak İş'ten aldığı güçle, teşkilatından aldığı güçle, üyelerinden ve bu salonda bulunan delegeler ve temsilcilerinden aldığı güçle nerelere taşıyacağımızı Allah inşallah bize nasip edecek ve gösterecek.
Emeğin zaferi olmuştur. Kazanan emekçiler olmuştur. Değerli şube başkanıma, kıymetli yönetimini ve bütün ekibini sorumluluk içinde hareket ederek sağduyulu ve birleştirici bir sendikal anlayışı ortaya koydukları için yürekten kutluyorum. Artık gözüm arkada değil. Çünkü şube başkanı olarak Mehmet Güngör ve ekibi var. Bu vesileyle delege seçimlerinin ve akabinde yapılacak 10. Olağan Genel Kurul'un üyelerimize, teşkilatımıza, işyerlerimize ve bölgemize hayırlı olmasını diliyorum.